Evet, bugünkü konuğumuz Diyarbakır DEVA Partisi Bağlar Belediye Başkan Adayı Hamdin Özdemir ile birlikteyiz. Hamdin Bey, öncelikle sizi bir tanıyalım. Hamdin Özdemir kimdir? Nerelidir?
Ben Hamdin Özdemir. Aslen Mardin Derikliyim. Metina aşiretine mensubum. Yıllardır siyasetle uğraşıyorum. Çeşitli sivil toplum örgütlerinde görev aldım. 2024 31 Mart seçimlerinde DEVA Partisi'nden Bağlar Belediye Başkanlık adaylığımı açıkladım. Ve şu an 31 Mart'taki yerel seçimlerde DEVA Partisi Bağlar Belediye Başkan adayım.
Peki Hamdin Özdemir, Allah nasip eder de belediye başkanlığını kazanırsa Diyarbakır halkımıza ve Bağlar semtinde bulunan vatandaşlarımıza sizin şu an projeleriniz nelerdir?
Ben öncelikle Diyarbakır TV'ye sonsuz şükranlarımı, saygılarımı sunarım. Bizi izleyen değerli Diyarbakır TV'nin değerli izleyicilerine de saygılarımı sunarım. Projelerimizden biri özellikle Bağlar ilçemizde yaşayan 1000 ve üzerinde çölyak hastamız var. Allah nasip ederse belediyeyi kazanırsak ve kazanma durumunda belediye bünyesinde çölyak hastalığıyla alakalı bir birim açıp gerçekten de zor şartlarda ailelerimiz çölyak hastası olan çocuklarına kendi yiyeceklerini almakta zorluk çekiyor. İlk projelerimizden biri çölyak hastalığına alakalı bir birim açıp halkımızın hizmetine sunmaktır. İkinci projemiz Bağlar ilçemizde gerçekten de imkan dışı yaşamlarını sürdüren çok ailelerimiz var. Onlarla alakalı Bağlar Belediyesi bünyesi adı altında aşevini açıp 12 ay 365 gün net hizmet verip dar gelirli ailelerimize yemek gönderme projemiz var. Üçüncü projemiz Halk Ekmek. Bağlar Belediyesi bünyesinde Halk Ekmek fırını açıp dar gelirli ailelere Halk Ekmek fırınından ekmek teminini sağlamaktır. Dördüncü projemiz dar gelirli öğrencilerimize belediye bünyesi adı altında öğrenci kartı verip %80 ulaşım da faydalanma hususunda bir projemiz daha var.
Peki Hamdin Bey, şimdi ben biraz böyle net bilgi vereyim size.
Evet.
Daha önceki seçimlerde de gördüğümüz kadarıyla belediye başkanlığına adaylığını kurmuş ve kuran vatandaşlarımız kendince herkes bir vaatte bulundu. Ama bu vaatlerin bırakın %5'i, %10'unun hemen hemen birçoğunun vakti, yani anlattıkları, insanlara söyledikleri hiçbir şey yerine getirilmedi. Yani hizmetten tutun da vatandaşlara yardımcılık konusunda, gariban konusunda, garibanların belediyeye gittiği zaman yardım konusunda sizin bu noktada çalışmalarınız ne derece insanlar hakkında güzel çalışmalar yürüteceksiniz?
Şimdi değerli kardeşime şunu söyleyeyim. Tavrımız net. Kendimiz net. Bütün belediye başkan adayları halktan biri olduğunu, halktan biri olduklarını dile getiriyor. Ama biz net, bizi tanıyan, bizi bilen halktan biri olduğumuzu biliyor. Ben yıllardır bütün Bağlar halkının hizmetine kendimi adamışım. Bütün dar gelirli aileler beni iyi tanır. Neler yaptığımı çok iyi bilirler. İlk bir sene ve ikinci yılımızın başında Allah nasip ederse, Allah kaza bela vermezse bütün projelerimizi sunacağız halkımıza.
Peki biz dün telefonla görüştüğümüzde siz bana çok önemli bir projeden bahsettiniz. Dediniz ki ben belediye başkanlığına gelirsem, Bağlar Belediyesi'ne ele aldığım zaman Diyarbakır'da Bağlar semtinde hiç kimsenin bugüne kadar yapmadığı bir şey yapacağım. Taziye evleri ve düşük bütçeli, yani ailelere evlenmek isteyen gençlerin önünü açacağınızı söylediniz. Bunu biraz açar mısınız?
Konuyla alakalı şöyle değerlendirme yapayım. Projelerimizden biri belediyenin kendi arazisine iki tane sosyal tesis yapıp evlenemeyen çiftlerimize hayalini kurup da yapamadıkları düğünü, düğün salonlarındaki düğünlerini biz Bağlar Belediye düğün salonlarını açıp halka hijyenik güzel, hayal gibi düğün yapmalarını imkanını sağlayacağız. Bunu da belirteyim. Daha önce Diyarbakır Büyükşehir Belediye Düğün Salonu vardı. Bütün halkımız bunu biliyor. Biz o geleneği Bağlar Belediyesi olarak yineden halka hizmet sunma açısında projelerimizden biri de düğün salonlarını açıp halka güzel hayal kurdukları düğünü yapmaktır.
Peki bunu yaparken öncelikle belediye başkan adaylarımız genelde hep yani finansman bulup böyle yaparlar. Yani bir gelir elde edebileceği ya bir iş adamı olabilir, işte bir fabrikatör olabilir. Bunlardan destek alarak bazı şeyler yapılıyor. Sizin de böyle bir kaynağınız var mı yoksa direktmen otomatikmen bütün her şey belediyenin bütçesinden mi yapılacak?
Kardeşime şunu belirtmek istiyorum. Ki halkımız bunun farkına varsınlar. Belediyenin kaynakları çok. Belediyenin geliri var. Biz belediyenin başına geldiğimiz ilk gün belediyenin önüne dev bir ekran, belediyenin gelir giderini o ekranda bütün halkımızın huzuruna sunacağız. Ve biz hiçbir iş adamından, hiçbir fabrikatörden, hiçbir insanlardan destek almadan direkt belediye kaynaklarından belediye destekli hizmetlerimizi sunacağız.
Şimdi buraya gelirken öncelikle yoldan 3-5 esnaf beni çevirdi. Nereye gidiyorsunuz dedi. Ben işte Bağlar Belediye Başkan adayıyla röportaj yapmaya gidiyorum dedim. Bana tek bunu söylediler. Bugüne kadar Ahmet Bilgin dışında Bağlar'da hizmet eden bir belediye başkan adayı görmedim. Ona da dile getirin, esnaflarının sesini size duyuruyorum. Kaldırımlar ve özellikle altyapıyla ilgili ve garibanların elinden tutmanızı istiyor esnaflarımız.
Değerli kardeşime şunu söyleyeyim. Bu bir gerçek. Yani ben şu an bir belediye başkan adayı olarak Refah Partisi Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı değerli abimiz, büyüğümüz Ahmet Bilgin Başkanıma sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Gerçekten de Ahmet Bilgin Başkanımın döneminde Diyarbakır halkı güzel bir hizmet aldı. Onun bıraktığı bayrağı biz devralmak istiyoruz. Onun bıraktığı hizmetleri biz Bağlar halkına, Bağlar Belediye Başkanı adayı olarak sunmak istiyorum.
Peki öncelikle bu kentsel dönüşümle alakalı yaklaşık 2 yıldır bu kentsel dönüşümle alakalı Kaynartepe ile alakalı kentsel dönüşüm yapılacak mı, yapılmayacak mı, yapılacak mı, yapılmayacak mı? Bunlarla ilgili çok vatandaşların şikayetleri var.
Orada Kaynartepe'de öncelikle yani çevresi çok olmayan, zayıf olan insanların evleri ucuz ucuz alınarak birilerinin adına yapılarak buradan bir rant elde edildiğini söylüyor vatandaşlarımız. Bu da ne kadar doğru, ne kadar asildir bunu bilmiyoruz. Bununla ilgili sizin bir duyumunuz ya da bir çalışmanız olacak mı kentsel dönüşümle alakalı?
Şimdi değerli kardeşime şunu söyleyeyim. O dönem ben parti ismi vermek istemiyorum. O dönem Bağlar İlçe Başkanlık dönemimde şahit olan gazetecilerden biri de sizlersiniz. Biz kentsel dönüşümle alakalı Kaynartepe Mahallesi'ndeki kentsel dönüşümle alakalı Bağlar Postanesi'nin önünde bir basın açıklaması yapmıştık. O basın açıklamasında da değerli gazeteci kardeşlerimden biri de sensin, şahit olmuştun. O konuyla alakalı da basın açıklaması yapmıştım. Ve ben rahatlıkla şunu Bağlar halkına kentsel dönüşüm olacak mahallelerden Kaynartepe, Muradiye, Fatih, Körhat, Ali Pınar, Yunus Emre ve sayamayacağımız bütün mahalle sakinlerimize şu sözü vermek istiyorum. Bizim belediye başkanlık dönemimizde TOKİ Daire Başkanlığı'yla anlaşıp kentsel dönüşümle alakalı programa dahil ettiğimiz bütün mahalle sakinlerinin evlerin yerine ucuz fahiş fiyatlarla değil, lüküs TOKİ adı altında siteler yapıp vatandaşlarımıza da o huzuru sağlamanın peşindeyiz.
Peki şimdi vatandaşların şikayetini ben dile getiriyorum. Şimdi geçen bir evin çekimiyle ilgili biz gidip bir çekim yaptık. Orada vatandaşın biri bize dedi ki 3 katlı bir eve verilen fiyat farklıdır. Tek katlı müstakil eve verilen fiyat farklıdır. Yani örnek diyorum 500 metrekare bir adamın arsası vardır. Buna verilen fiyatla 3 katlı eve verilen fiyat aynı. Burada siz ne düşünüyorsunuz ya da sizin bir katmak istediğiniz bir yorum var mı?